Buradaki ömrün uzayıp kısamasından maksat, işte sadaka ömrü uzaltır vesaire gibi şeyler de var, hadisler de var biliyorsunuz. Buradaki ömrün uzamasından maksat ömrün bereketlenmesidir. Yani Cenab-ı Hak bir şeye bereket verdiğinde onun içi azami ölçüde doldurulabiliyor, dolabiliyor, doluyor. Yani bir insan doksan sene yaşayacaksa doksan sene yaşar. Ama bu doksan senenin içine Allah ömrüne bereket vermişse ne bileyim beş yüz senenin amelini sığdırabilir. Bu da kişinin yapacağı salih amellere bağlı. İşte ana babasına itaate bağlı, sadakaya bağlı, hayır dua almasına bağlı, değil mi? Ama bir insan doksan sene yaşar, onu son derece verimsiz yaşar, sağlıksız yaşar, değerlendiremez, dolduramaz. Bu onun ömrünün gerçek anlamda, hakiki anlamda uzaması ya da kısalması anlamına gelmez. Ecelde, ömürde bir değişiklik olmaz. Cenab-ı Hakk'ın o süreye bereket vermesi, o kulu daha çok salih amel yapmaya muvaffak kılmasıdır.